Ben Sancakay. Bir kadın nasıl şampiyon olur onu göstereceğim. Aynı zamanda o kadın bir de futbolcu. Ben Hanzade. Yıllar önce sundum, bu sene yarışıyorum. Aradaki farkı siz de göreceksiniz. Ben Poyraz. Sıkı durun. Bu sene Dominik'te Poyraz çok sert esecek. Ben Ayşe. Gülen yüzümle güldüreceğim. Rüzgarımla parkurları estireceğim. Hazır mısınız? Ben Steven. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Tek hedefim var, ona ulaşmaya gidiyorum. Wakanda forever. Ben İlayda. Ben İlayda Şeker. İnsülinlerinizi hazırlayın. Şekerinizi yükseltmeye geliyorum. Ben Reşat. Daha önce Karadeniz fırtınası görmeyenler bu yıl beni seyretsinler. Bu sefer yürümeye gitmiyorum. Bekle beni Survivor. Sana geliyorum.